Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videomuzda horlamayı engelleyen bitkisel çözümleri ele alacağız. Öncesinde kanalımıza abone olmayı ve daha sonra videomuzu beğenerek destek vermeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Horlama, uyku esnasından burundan çıkan havanın dar alandan geçerken etrafındaki yumuşak dokulara değerek onları titreştirmesiyle oluşan sestir. Horlama sesinin yüksekliği havanın geçtiği solunum yolunun darlığına göre değişkenlik gösterir. Yıllardır yapılan çalışmalarda erkeklerin neden kadınlardan çok horladığı ya da insanların genel olarak neden horladığına dair net cevaplar bulunamasa bile, genel olarak horlamanın sebepleri şunlardır. Normalin üzerinde kilo fazlalığının olması. Çenenin normalden daha geride veya küçük olması. Küçük dilin ve yumuşak damağın aşağıya sarkması. Büyük bademcik ve geniz eti. Burundaki orta duvarın eğri olması. Burun etinin büyümesi. Burnun polipleri. Burnun tümörleri. Dilin kökünde fazla yağlanma. Uyku ilaçları ve sürekli sırtüstü uyuma alışkanlığı. Aşırı alkol ve sigara kullanmak. Horlamayı önleyecek doğal yöntemler. Horlama uyku klinikleri ve sağlıklı yaşam merkezlerinde tedavi edilebilen bir problemdir. Bazen ise horlama probleminin ortaya çıkmasının asıl sebebi fizyolojik sorunlar olabilir. Bu gibi durumlarda cerrahi müdahale gerekebilir. Horlama ile alakalı aksiyon almadan önce mutlaka doktorunuza danışmanızda fayda var. Gelin doğal yöntemlerle horlamanın önüne nasıl geçilir, sıralayalım. Altın mühür bitkisi ve nane yağını mutlaka deneyin. Aktarlardan kolayca edinebileceğiniz nane yağı, sinüslerin açılmasına ve burun nefes yollarının rahatlamasını sağlar. Aynı zamanda nane yağı güçlü bir balgam söktürücüdür. Balgamlara bağlı horlama problemin varsa, nane yağı imdadınıza yetişecektir. Altın mühür ise, göğüsteki sıkışıklığı rahatlatan özel bir bitkidir. Soğuk algınlığı ve alerji gibi hastalıklara iyi gelen altın mühür bitkisi, doğal antibiyotik ve bağışıklık sistemi güçlendirici olarak kullanılır. Bol C vitamini ile vücudunuzu besleyin. C vitamini vücuda birçok faydası vardır. En bilinen faydalarında birisi bağışıklık sistemini güçlendirmesidir. Aynı zamanda sağlıklı bir solumun sisteminin mimarıdır. Sinüslerin tıkanması ile horlama problemi ortaya çıkar. Çünkü sinüslerin dolması rahat nefes almayı engeller. C vitamini tüketimi sinüslerin temizlenmesinde etkilidir. Böylelikle horlama problemi azalmış olur. C vitaminini besin olarak tüketebilir ya da dışarıdan takviye olarak alabilirsiniz. En çok vitamin C içeren meyve ve sebzeler, turunçgiller, ananas, brokoli, yeşil biber ve papaya meyvesidir. Çemen otu ve nane yaprağı ikilisiyle rahat bir uyku çekin. Sindirim sisteminin sağlıklı bir uyku uyumada çok önemi vardır.
Eğer sindirim sisteminde herhangi bir sorun varsa horlama problemi ortaya çıkabilir. Taze nane yaprağı ve çemen otu sindirim sistemini rahatlatır ve midedeki fazla asit miktarını azaltır. Nane ve çemen bitkileri aynı zamanda bronşit, nezle, grip ve öksürüklere iyi gelir. Çemen otu uyku apnesi sorununa da iyi gelen önemli bir bitkidir. Yatmadan önce okaliptüs ile rahatlayın. Soğuk algınlığı ve solunum sistemi sorunlarına iyi gelen önemli bitkilerden bir tanesi de okaliptüs. Okaliptüs yağının yüksek oranda antioksidan ve ağrı kesici özelliği vardır. Okaliptüs yağı solunumu rahatlatacağı için horlama tedavisinde önemli bir rol oynar. Kaynamış suya birkaç damla okaliptüs yağı koyup buharı içinize çektiğinizde horlamadan rahat bir uyku uyuyabilirsiniz. Horlamayı önleyecek bitkisel karışım tarifleri. Ada çayı kürü. Orta boyuttaki bir cezvenin içerisine bir su bardağı su ve 3-4 yaprak kadar adaçayı yaprağını atın ve kaynatın. Kaynadıktan sonra hazırladığınız karışımı demlenmeye bırakın. Demlenen karışımın içerisine bir çay kaşığı kaya tuzu ve bir çay kaşığı karbonat koyup karıştırın. Hazırladığınız bu kürü her gün günde 2 kez burun damlası olarak birer damla olarak kullanın. Tuzlu su kürü. Bir çay kaşığının ucu kadar miktarda tuzu yarım su bardağı kaynar su ile karıştırıp homojen bir karışım elde edin. Elde ettiğiniz karışımı soğuttuktan sonra boş bir burun spreyi şişesinin içerisine doldurun. Doğal burun spreyinizi günde 2 kez olmak üzere burun deliklerinize sıkarak kullanabilirsiniz. Saf zeytinyağı kürü. Zeytinyağının faydaları saymakla bitmez. Birçok probleme iyi gelen zeytinyağı horlamaya da iyi gelen muhteşem bir doğal yağdır. Bir bardak ılık suya bir çay kaşığı bal ve bir çay kaşığı zeytinyağı koyun. Biraz da taze zencefil kökü ekleyin. Uyumadan önce bu karışımı içerseniz rahat bir uyku uyuyabilirsiniz.